Batı'nın en doğusu, doğunun en batısı İzmir'de bugün yine tarihi ayağa kaldırma görevlerimizden birini yapmak üzere bir araya geldik. Büyükşehir olarak tarihi ayağa kaldırma projemiz ve hamlemiz kesintisiz devam edecektir. İşte Foça'da arkeolojik çalışmalara destek vermek üzere geldik ve bugün protokolümüzü imzalayacağız. Foça'nın bilinmeyenleri bilinir hale getireceğiz. Ondan sonra belki de görsel hallere de getireceğiz. Ama Top Dağı'ndaki değirmenlerin mutlaka restorasyonu yapılacak. Ve inşallah çok kısa zamanda orada öğütülen bir unda burada zeytinyağlı ekmek yiyeceğiz. Bunu şimdiden söyleyebilirim.
Bir somut örneği bugün özellikle bir nakdi yardım yapılması ve İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu konuda bir birliktelik içerisinde olup İzmir'deki tüm kazılara destek vermesinden bir tanesi Foça kazıları. Umuyorum bu destekler Foça açısından çok önemli olur. Sayın Aziz Kocaoğlu'na bir kez daha ben Foça halkı adına şükranlarımı sunmak istiyorum.
Kazıları yapmak yalnız yetmez. Kazıların sonucunda bunların ortaya çıkartılıp ayağa kaldırılması gerekir, görsellik gerekir. İşte bu bağlamda bize Foça Belediye'miz ve İzmir Büyükşehir Belediye'miz yardımlarını esirgemediler.